Geçmişe dönük gecikmenin bedelini şu anda Türk toplumu ölerek ve hastalanarak ödüyor. Dolayısıyla siyasal otoritenin bir kez daha, Türkiye'deki tek adam rejiminin bir kez daha takkesini önüne koyup düşünmesi lazım. İzlediği politikalar daha çok insanın ölümüne, daha çok insanın hastalanmasına ve uzayan salgın kontrolünün uzaması nedeniyle ekonominin daha da ağır çöküşüne yol açıyor. Vahim bir hata içinde siyasal otorite. Ne yazık ki tek adam rejimi içinde bu otoriteyi tartışamıyoruz. Tekrar söylüyorum, bilim kurulunun önerileri mutlaka siyasal otorite tarafından yerine getirilmelidir. Bu kurul kararları açıklanmalıdır. Eğer siyasal otorite bu kararları yerine getirmeyecekse istifa etmelidir. Bu kaçıncı bilim kurulu kararıdır? Yukarıdan veto edilmektedir. Bir veto, iki veto daha fazla olmaz.
Peki efendim.
Mecliste bile bildiğiniz gibi veto yetkisi bir kezdir. Meclis ısrar eder, aynı yasayı çıkarırsa Cumhurbaşkanı ya yayınlar ya da istifa eder. Eğer siyasal otorite ısrarını sürdürecekse, irrasyonel, akıl dışı ısrarını sürdürecekse bilim kurulunu istifaya çağırıyorum ben. Eğer böylesine radikal, köktenci ve zorunlu bilimsel olarak tartışmasız önerilerimiz dahi kabul görmeyecek, uygulanmayacaksa biz işlevsiziz, biz değersiziz, biz anlamsızız. Ey dünya ve Türk kamuoyu, durum budur deyip bence bilim kurulu bir kenara çekilmeli.
Peki.
Tele1 Televizyonu Arzu Öztürk. Sayın Bakan, size somut bir soru sormak istiyorum. Bilim Kurulu sokağa çıkma yasağını önerdi mi, önermedi mi? Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Bilim Kurulu'nun geçen toplantıda aldığı kararları biz biliyoruz. Ve bu kararların ne olduğu da belli. Özellikle bazı şehirler özelinde genel giriş çıkışların kontrolü istenmişti. Bu bütün Türkiye'de uygulandı. Ve önümüzdeki günlerde bunun daha yoğun bir şekilde zaten İçişleri Bakanlığı bu anlamda yetkili, daha yoğun bir şekilde uygulanmış olacak. Teşekkür.